Değerli basın mensupları, değerli Tunceliler, işsizliğin çözüldüğü, iş cinayetlerinin son bulduğu, yoksulluk ve gelir dağılımındaki eşitsizliğin düzeltildiği, üreten, istihdam yaratan bir Türkiye'nin yeniden temellendirildiği yarınlara olan inancımla tüm emekçilerin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. Değerli yol arkadaşlarım, işçi ve emekçilerin hak arama mücadelesi, çalışma saatlerinin gün ışığına göre belirlendiği bin sekiz yüzlü yıllara uzanır. on dokuzuncu yüzyılda güneşin doğuşundan gün batımına kadar süren on beş on altı saatlik ve hatta kimi zaman on dokuz yirmi saatlik uzun çalışma saatiyle işçiler neredeyse günün, günün tamamını çalışarak geçirmekteydi. İşçiler için çalışma ve yaşama koşulları son derece kötüydü. Kapitalizmin vahşi dönemi olarak adlandırılan bu dönemde işçiler uyumanın ve yemek yemenin dışında kalan zamanlarında sürekli çalışıyorlardı. O yıllarda ücret talebinden çok çalışma süresinin kısaltılması işçi sınıfının temel talebi olmuştu. Bu yüzdendir ki Avrupa'daki işçi sınıfı örgütleri bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz kırklı yıllarda çalışma sürelerinin on saate düşürülmesi mücadelesini verdiler. Avusturyalı işçiler sekiz saat